Herkese merhabalar dostlar. Marmara serimizin ikinci videosuyla tekrardan karşınızdayım.
Gene mi geldin? Puh!
Bizi çok güzel bir seri bekliyor demiştik. İkinci bölümümüzdeyiz. Bakalım bizi bu videoda neler bekliyor. Hızlı bir şekilde çok fazla uzatmadan like'ımı ister. Ben de videoma yavaştan geçerim arkadaşlar. Keyifli seyirler diliyorum. Şunu da göstermek istiyorum. Görev seviyesi falan, canavar kartlarının görevlerini almaya başlayacağım. Bunu da günlük olarak yapmaya çalışacağım. Şöyle görevimizi alalım. Ne verdi? Yongji, Yongji verdi, Sukrofa verdi ve Bera verdi. Bera büyük bir ihtimalle arkadaşlar şu bölgede çıkıyordu. Bera buralarda. Sukrofa şu bölgede. Diğer Yongji de, Yongji'yi bilmiyorum, onu bulacağız. Yongji'mizi bulduk. Simyamızı açmayı unuttuk. Hasar atamıyorduk. Daha demin ölecektik neredeyse. Hemen şöyle kapattık. Yongji'yi hallettik galiba. Sukrofa da buradaymış arkadaşlar. Hazır. Yongji'yi de öğrenmiş oldum yerini. Sukrofa'yı da buradan kesiyorum da simyayı hep unutuyorum ya. Simya yaparsın, simyayı unutursun. Bu nasıl bir amatörlük hocam? Oo, Sukrofa affetmiyor. Simyan olsa bile ben ölmem diyor. Bambu kılıcı, yaban domuzu dişler falan, kırmızı potlar attı. Kırmızı pot yirmi tane. Güzel. Hemen Bera'nın yanına gidelim. Tam Bera'yı yaparken bir tane arkadaşımız şöyle chatten geldi. Dedi ki kankam şu yakutları bir üste salla, bir vonda benden sana donate dedi. İnşallah arkadaşı batırmayız. Hızlı bir şekilde simyacının yanına gidelim. Boş ver Bera'yı abi. Hemen biz yolumuza bakalım. Bu arada geldi değil mi Yakutlar? Aynen. Hemen simyacıya koş abi. Koş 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 koş. Arkadaş bir part daha veriyor şöyle yarısından tekrar altı tane gönderdi. Şimdi gidebiliriz abi. İnşallah batmayız. Simyacımızın yanına geldik. Kareası kardeşimiz şuralarda bir yerde saklanıyor. Simyacıyla galiba arası kötü. Ondan dolayı tabii bu adama güven olmaz. Şimdi ben yeni başladığım için kovboy falan dedim. Ben buranın şerifiyim dedim. Anlaşma yaptım. Gör abi, izle, şansımız burada yaver gidiyor. Barbaros gibi değil. İlkini şöyle hayırlı. Ha. Olsun diyemedik. Bismillah etmeyi unuttuk. Pardon, pardon, pardon. Çok özür diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Bak izle, iman gücünü verdik. Ee, vaz mı geçsek? Kankam yol yakınken vazgeçelim ya. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Devam ediyoruz. Arkadaş devam kiler, devam kiler diye tutturdu. Ben dedim oğlum devam etmeyek. Üç defa arka arkaya yaktık. Bu hiç hayra alamet değil bak. Devam et dedi. Bir tane daha yaktı. Kankam sen kaşınıyorsun gibi bir şey oldu. Ben anlamadım bu konuda. Bismillah, bismillah, bismillah. Ah hele şükür dört taneden sonrasında bir tane almayı başardı. iki gelir mi? Oğlum simyaları vallahi yakıyor ya. Çok yakıyor kanka. C üçe geçtik. C ikide şansımız yaver gitmedi. Artık buradan toparlamak gerekiyor. Bir tane daha aldık. iki olduk. üç gelmedi. Devam ediyorum. Yani çok geçirdim bize be. Vallahi çok geçirdin. Artık bize hadi geçirme de öbürünü geçir. Of of Allah ya Rabbi ya sabır ya. Ya Rabbi ya sabır ya. Bu ne oğlum ya? Arkadaş devam diyor. Bas bas kankam bas, sıkıntı yok falan diyor. Vallahi ben üzüldüm arkadaşlar şu anda. Biliyorum sövüyorsunuz bana ama bu kovboy dediğimiz çar böyle değildi. Bir tane daha bastık, yakıyor. Görüyorsunuz benlik bir durum değil. Çark sisteminden kaynaklı galiba. Yakmazsan ayda hocamız sinirli. üç defa arka arkaya girdi yani. Bunu geçir artık. Geçirdi bir tane, üç olduk. Hadi oğlum şuradan iki tane daha alırsak yarı yarıya olmuş oluruz. Bir tane daha bastım, geçirdik. Hadi oğlum sonuncuyu geçir. Vallahi var ya kurtarırsın burayı.
Adam ya vallahi kurtardık. Tamam. beş tane aldık arkadaşlar. Şükür. Şükür, yemin ediyorum şükür. Son anda cidden toparladık. Ne gelmiş? İlk etapta dört efsunu var. Geç. Duvar. Geç. Duvar. Geç. beşte beş. Geç. Duvar. Mitsi'ye atacağız. Arkadaşımızdan onayı aldık. İlk duvarları yollamak istiyorum abi. Şurada iki duvar var, tamam mı? Bak bunları sallarsın. Mitsi olur. altıda altısı gelir mi? Gelir. Gelir. Çok güzel. İlkini aldık. Çok güzel başlangıç. Şuradan şöyle bir tane daha vuruyorum. Şunları vuracağım. En son diğerini saklıyorum. Hadi oğlum sen de geçir, yorma bizi. Vallahi kral ya. Adam oğlum ya. Sen bu kadar olmalısın. Simyacı kardeşim. Sen busun ya. Bu kadar. Tamam, Mitsi'leri kurtardı bizi yani. Şimdi şunların özellikleri önemli, tamam mı? Ben üzerinden geçeceğim beyler. Yavaş yavaş. Hıp. Ne gördüğünüz duvar gibiydi sanki. Şimdi ikisi yan yana olunca sıkıntı. Şöyle üzerine gelirim. Ortalama zarar sadece var. Diğerinde ne var? Peki. Vallahi altıda altı lan. Oğlum parayı kırdık. Vallahi altıda altı. Uy. Nice be. İşte bu kadar lan. Vallahi bu kadar. Adamı kâr ettirdik be. Kral, kral, kral. Oğlum çok mutlu oldum. Yemin ediyorum çok mutlu oldum ya. Oğlum vallahi içime su serpti. Bir an var ya zarar edeceğiz diye altıma sıçtım yemin ediyorum. İyi iyi kurtardık. Paçayı kurtardık. Bu arada Onyx'le Safir artı elmas veriyor. Kardeşimize hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Bunları da galiba bize hayrına mı artık yaptığımız kıyaktan mı bilmiyorum ama çok teşekkür ediyorum. Hem denettiği için hem de içerik yaptırdığı için. Çok sağ ol, var ol diyorum. Karayası, Karası hocamıza. Sağ olsun, var olsun. Cowboy Enes bir üzebilir, bir yandan da sevindirebilir. Her şey olabilir bu çarda kardeşim. Ona göre rez alacaksın abi. otuz bir ile şansını bile kurtarır. Yeri gelir zarardan bile kar elde ettirir. O kadar güzel bir çardır yani. İleride beklesin abi. Marmara'ya fena başlıyoruz. <laughs> Tekrardan bir tane siyah metin daha buldum. Bunun serisinden şöyle bir simyayı açarak, lan dur dur yanlışlıkla kapattım, Allah cezanı bak ya.
Oğlum heyecanlanma lan.
Daha statüye falan vermedim bu arada. Aha da birisi geldi.
Hayırdır birader? Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Manyak mısın sen be?
sekiz leveliz abi. Metnimizi bakalım keselim. İçinden beceri kitabı çıkarabilecek miyiz? Hala hırsız eldiveni almadık hesabımıza. Siyah metnimizin de son çeyrek dedim ve sihir taşı artı iki attı. Olsun abi. Bera görevimiz kalmıştı son olarak. Şöyle göstereyim. Bera'yı kesememiştik. Scrofa ve Yongji'yi hallettik. Bera kardeşimizi de şöyle aldık. Ayı ayak derisi falan çıktı. Su yelpazesi on iki zeka mıdır? Değilmiş. Bunları sağlayan Ahmet kardeşim de ben rica ettim kanka ayarlarsan diye. beş tane de buradan var. Geçen gün on tane açtık, çıkaramadık. İnşallah bu sefer çıkarıyorum. Şöyle ilkini açarak geçit bileti üç tane geliyor. İkinciden taş sanatı geliyor. üç yaşam kutsaması sanki çıkmayacak gibi hissediyorum. Dördüncüden gelir mi? Madalya. Sonuncudan artık geldi geldi. Gelmedi abi, uğraşamam. Bastı parşömen.
Girdi.
Yakın dövüşçü kardeşimizin yanına geldik. Skill'lerimizi almamıştık. Hazır şöyle gelmişken alalım. Bir yandan da şunları da dile getireyim. Yavrucuk kutusu tekrardan takviyesi yaptı Ahmet hocamız. Şunları tekrardan açalım. Yani yavrucuğu çıkarmamızı istiyor arkadaşlarımız. Hemen şöyle ilkinden açtım. Geçit bileti veriyor. Hocam yapma şöyle ya.
Ya bir tane Porky ver. Kaan ver. Ver yani. Şuraya bak, iyi tane bilet veriyorsun kardeşim. Olmaz böyle ya. üç. Küçülen kafa. Aman sen eksiktin abi. dört. Kutsama kağıdı beşten çıkıyor. Net geliyor. Seyret abicim.
Yaşamaz, yaşamaz, yaşamaz.
Allah seni ne yapsın ya. yirmi oldu lan. yirmi oldu. yirmi.
Abi demeyeyim diyorum da sen bize daşşak mı geçiyorsun?
Bu gidişle arkadaşlar bir... Aa, aa, oğlum Ahmet bir sakin lan.
Ahmet hesabını yaptım lan. <laughs>
<laughs> Ahmet alıştıra alıştıra veriyor. Alıştıra alıştıra kardeşim. Devam ediyoruz o zaman. Bir tane daha açtım kutsama küresi. Aman hocam. Bir farklılık oldu kutsama küresiyle. Ya bir tane daha sağladım. Büyülü metal. Oha bundan çıkıyor muydu lan? İyi iyi atarız abi. Ahmet hocamıza veririz ticareti varsa. Devam. Liderin kitabı sevmeyiz. Bir tane daha bastık. Kutsama küresi. Artık çık be sonuncudan hadi be yani. Vallahi çık. Aa, delireceğim. Kankam daha verme, uğraşmayak. Boş ver. Boş ver, hiç verme.
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Ahmet hocamız bayağı bir istekli. Kankam sen bunu çıkarmadan ben rahat etmeyeceğim dedi. Şöyle bilgiyi tekrardan veriyorum abi. Bu sefer Porky çıksın. Bak tekte falan çıktı diyor yani bana. Göz, gönderme geliyor. Hocam şimdi sen öyle dersen ben çıkarırım yalnız. Hadi hayırlı olsun mu? Geçit bileti geldi. O zaman solundan şöyle vurdurursam liderin kitabı gelir. Sağından vursam yaşama gelir. Bir soldan bir sağdan güldürmüyor işte ya.
Allah senin belanı versin lan.
Vallahi güldürmüyor ya.
Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına?
Lan Barbaros'ta çıkarıyoruz tekte. Bu çarda bir şeylik var yavrucuk <laughs> konusunda. Cidden bir şeylik var. Daha demin yüzümüz gülmedi. Şöyle savaş yapan domuzumuz vardı. Ahmet'in de bir tane manusu varmış. Hemen şunu bir yansıtması için veriyorum. Bir tane mani manu lazım olacak bana en azından. Yansıtsın gelsin abi serisinden. Bay... Oğlum bir dur lan. Oğlum Ahmet anlaşabiliriz be. Dur kanka ya. Yansıtmamızı hallettim anneye. Para mara vermiyorsun Enes. Bak gözümüzden kaçmıyor değil falan diyebilirsiniz. Ahmet bizden abi. Moderatörüm kendisi. Çok teşekkür ettim kankim. Sağ olasın, kesene bereket diyoruz. Kasılmaya gidiyorum. En azından hızlı bir şekilde otuz level olacağım arkadaşlar. Normalde yavaş ilerleyeceğim. Görevleri de yapacağım. otuz levelde tüm hepsini biriktireyim. Öyle toplu yapacağım. En azından şimdilik ben bir kasmaya gideyim. İkinci köye geldim. Chat'teki arkadaşlarla bir konuştuk. Dedik ki en azından bu çarı yirmi level yapalım. Bineğe binelim. Ondan sonra kasma işlemini öyle gerçekleştiririz. Ben tamam dedim abi. Skill'lere de vermemiştim hazırından. Ben direkt bunu M bir açmak istiyorum arkadaşlar, suikastimizi. Zaten otuz level olduğumuzda da skill her türlü M bir açarız. M iki olması için de beceri kitabını da okuruz. Hemen şöyle topladık slotlarımızı. Buradan ölmeyiz diye tahmin ediyorum. Sonuçta simyamız açık. <laughs> on level olduk. Çok güzel. Hasarımız var abi. Hasarımız var. Hasardan yana sıkıntı yok. Ulan vahşi yüzbaşı bile kesiyoruz ya. Yani sen görüyor musun şu Allah'ın işini ya? Görüyor musun Kovboy Enes'i? Hadi buyur hocam. Keseriz ya. Bunun ben aklını alırım, aklını. Karanlık metni gördüm. on dört levele de kastık. İtemlerimizi de topluyoruz. Şu ana kadar iki tane şiirken topladık. Bakalım çarımız kesebilecek mi dedim de vallahi vuruyor çar. Ben bunu bir pertleyeyim. Bakalım beceri kitabı atacak mı? Çarda can oynamıyor. Simyalı çar oldu mu? İkinci köy, birinci köy. Vadiye bile gideceğim. Orkları da deneyeceğim. Orayı da deneyeceğim beyler.
Oraya da gideceğiz. Hepsini deneyeceğiz. Karanlık metnimizin içinden geçtik. Bakalım bize ne atacak karanlık metni. Beceri kitabı yüksek ihtimalle çıkar dedim ve attı. Yaşama taşını da severiz hocam. Beceri kitabımız şiddetli vuruş. Güzel güzel olur. Şunları da toplayalım abi. Beyler şimdi Ömer geldi. Fawres geldi. Bana kafa tutuyor şöyle. Yaşamım var lan. Hayırdır lan sana. Ha? Bak bak hareketlere bak. Seni keserim oğlum. Sen kimsin lan?
Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Kendine gel kendine. Biz burada elit adamız. Ömer akıllanmıyor beyler. Tekrardan bana saldırıyor. Ömer'e şımarıklığını affetmeyeceğim tekrardan. Şöyle bir keseyim. Şöyle yat aşağı kardeşim.
Ve başlıyoruz. Ben bu kafalı gene sikiyorum.
Bazı bir takım itemlerimizi değiştirdik. Yerden düşürdüğümüz koyu kırmızı takım ve bakır kolye, gümüş küpe, bir de amice taktım. Normalde silahımız bu şekildeydi. Şöyle simya ile denemek istiyorum. Bu çar on dokuz level oldu. yirmi olunca direkt bir de vadiye gideceğim. Vadide de şansımı deneyeceğim. Belki slotları kesebiliriz derken oğlum yine kesiyor la Amica ile çar. Vallahi kesiyoruz. Böyle daha zevkli aslında da. Şimdi beni döverler diye ben en iyisi diğer silahı takayım. Çünkü beş saatte kesebiliyoruz ama olsun gene kesiyor. Ben bir an kesemeyiz diye düşündüm. Güzel güzel kesebiliyormuşuz. Bir tane beceri kitabı düşürdük arkadaşlar. Şimdi karanlık metni kestik, pertledik. Metni gördüğüm gibi yapıştım. Direkt arkamızdan şurada bir tane as tas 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 diye bir arkadaşımız var. Chat'te bizi izliyor galiba yayında.
Defolun! Defolun, yalnız bırakın beni ya!
Yani görmedim, anlamadım bir şekilde. Şöyle beceri kitabımı aldım, yaşama isteği çıktı. Ama kılıcının da bir gün umarım düşürürüz. Beyler yirmi level olmamıza çok çok az bir şey kaldı ve hayırlı uğurlu olsun. Şu ana kadar statüyle alakalı hiçbir şey vermedim. Ne vereceğimi de az çok ninja oynayanlar bilir. Bilmeyen arkadaşlarımıza da anlatalım. Bunu arkadaşlar Dex veriyoruz. Savunma yani. Sonrasında H P veriyoruz. Sonradan saldırı değeri. İlk başta Dex'e abanıyorum abi. Hiç H P falan da vermeyeceğim. Zaten simyalarımız, her şeyimiz var. Simyayı kapatmayı unutmuşuz. Hemen kapattık onu da. Yavaştan gidelim. Buradan da ne açıyorduk? Suikastimizi açacaktık ilk etapta ama diğerlerini de sırf skill'lerin şöyle bir tadını almak için açtım. Ee, şunların hepsini de suikaste verdikten sonra bir şey turlamasına gidelim beyler. Ne? Hocam vadiye gideceğiz. Vadide bir hasar denemesi yapmak istiyorum. Orklarda bakalım çar dayanabilecek mi? Elimde toplamda on sekiz tane gümüş okey sandığı var. Bunları sağlayan Ahmet kardeşimiz. Ya yeter be Enes'im ya. E, Ahmet, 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 Ahmet. Tamam anladık moderatörün. Ya bir şey demedim ya. Allah Allah. Yüzük çıkaracağız diye giriş yapayım dedim. Al sana tekte level aldık lan. Oğlum ben level almak istemiyordum. Hayda. Tekte de vermezsin be tecrübe puanı. Üzdün. Şöyle Yang çıktı yedi yüz K. beş yüz K. Güneş özütü yedi yüz. Kordrokonis değerli. Hadi buyur. Bir antika gelir mi? Bastım. Oha ikinci geldi arkasından. Soylu. Gençpet kitabı. Yang. Yang. Hız iksiri. Yang. Güneş özütü. İstiridye. Örümcek yumurtası son iki. Bir. Çıkaramadık. Dört buçuk em paramız oldu arkadaşlar ayaküstü. Şunlardan peki antika çıkar mı? Şundan soyludan yontulmuş yakut geldi. Buradan bir ender elmas, bir tane de yontulmuş safir çıkarttık. Olsun abi. En azından süre uzatmalık bir şeyler yapılabilir simyalar konusunda.
Olsun, altyapı kalsın, her zaman iş yapar. Tekrardan geldik. Gümüş okey sandıklarına doyamadık. Bir tur daha döneceğiz. Şöyle bir tur daha inşallah çıkarabiliriz diyerekten açtım ilkini, Ayözütü geldi. Kordrakonis değerli gene. Genç pet kitabı, maymun yumurtası. Level alıyoruz abi. Level almak istemiyorum. Yank olur. Genç pet. Ölümcül yüzüğü vallahi çıktı.
Bu iş yapılır kardeşim.
Tamam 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 tamam. Bitti bu kadar. Biz aldık alacağımız. Gerisini açmıyoruz. Değerliden ne çıkar? Peki yontulmuş safir. Antika çıktığını görmem zaten.
Bunu bize neden yaşatıyor?
Aman aman hocam çıkmasın. Neyse biz yüzüğümüzü aldık, şımarmayalım. Arkadaşlar yapacak nesne şöyle bir tane hayda oluşturduk petlerimizi. Ahmet bir dakika dur. Ahmet bir tane daha yavrucuk verdi. Açtım. Yaşam kutsaması. Çıkmıyor abi, çıkmıyor. Verme abi, verme. Şöyle bundan ne çıkar abicim? Şöyle petimize bakarım. Pet tipi iki sakat çıkıyor. Çok güçlü değil demiş. Diğerinden ne çıkar peki Hoyda'dan? Ben bundan birazcık ümitliyim. altı çıkacak gibi hissettim. Bok çıkarmış. Boş ver. Boş ver pet tipi altıyı. <laughs> Vadinin tam orta bölümünde sarı bayrakların kasılma yerine geldik arkadaşlar. Bizim mavi bayrak kasım yerinde orklar bölümünde ne yazık ki C H bulamadım. Biz de solu birazcık da olsa bizim bölge değil de sarıdan yana kullanalım dedik. Bir tur çekeceğim.
Sen otuz bir mi çekiyorsun lan? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam.
Simyayı açmayı unutmuşum. Kendimizi bir toparlayalım. E P falan dolsun. Beyler keseceğimizi düşünmüyorum. Hadi kessek bile savunmamız yetmeyecek. Bırak kesmeyi, dokunamadık bile. <laughs> Bence bu kadarı keseriz diye düşünüyorum. Daha demin birazcık şımardık. Oğlum yalnız hasarımız çok kuvvetli. Savunmamız yok. Sersemmiyoruz bir de ekstradan. Ondan dolayı çar ölüyor. E, tamamıyla bundan ibaret. Yoksa çar dayanıklı arkadaşlar.
Ya ha ha ha.
yirmi bir level. Vallahi levelimizi de aldık. Hayırlı olsun. Bu şekilde ben birazcık da olsa orklarda takılırım. Bu arada arkadaşlar suikasti master açmasını da unutturmadan şöyle bakalım tek atabilecek miyim? Lanet kitabı düşürdük arkadaşlar şöyle. Çok güzel, artı yirmi dört level olduk. Lanet kitabımızı da aldık. Süper gidiyoruz. Sohbet muhabbet ede de kasılıyor çar. Sıkıntı yok bu şekilde. Siz de bekleriz Twitch'te yayınlara. Eğer ki gelmek isterseniz linki bırakıyorum aşağıya. Siz de sohbete muhabbete gelirsiniz. Takılırız arkadaşlar. Hiç sorun değil. E, çarı kasmaya otuz levele devam ki. Bir tane abonoz küpe düşürdük arkadaşlar. Hazır yirmi beş level olduk. Göstereyim dedim. Abonoz küpemiz de hayırlı uğurlu olsun. Öbürü öbürü be kardeşim. Ort dışı artılı veriyorsun ya. Diğerini vereceksin. Şu an eldiven falan da takılı değil arkadaşlar. Bayağı bir zor şartlar altında droplarda düşürmeye çalışıyoruz. Ortalama burada bir saat, bir buçuk saattir takılıyorum. Yavaş da olsa kasılıyoruz. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videonun kapanışını şöyle savaş metnini keserek bitirmek istiyorum. Eğer ki güzel bir video olduysa, montajlar hoşunuza gittiyse, keyif aldıysanız bir like atarak bana çok güzel bir destekçi olabilirsiniz arkadaşlar bu gelişim videolarımızda. Eğer ki kanala da hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa da bir abone olabilirler. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kapatayım artık ben gideyim, değil mi?